Madam President, ladies and gentlemen.
Hanımefendiler, beyefendiler, değerli katılımcılar, bu Türkiye Tribünel'in başarısını mümkün kılan, bunun için işbirliği yapan herkese teşekkürlerimi ifade etmeden önce sadece sorumluluğu bana ait olan kişisel düşüncelerimi ifade etmek istiyorum. Bu düşünceler gerçekten benim için çok değerli ama gerçekten bu hafta Türkiye Tribüneli çerçevesinde yapılan çalışma açısından anlamlı olduğunu düşünüyorum. Ben bunları sadece düşünce sürecimizi ilerletmek amacıyla olası unsurlar olarak size sunmak istiyorum. Aralık 2015 tarihinde 15 Temmuz 2016'daki başarısız darbe girişiminden 7 ay önce Birleşmiş Milletler'in ırka dayalı ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına yönelik komitesi, ki ben şu anda bu komitenin başkan yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Bu komite Türkiye tarafından uluslararası anlamda ırka dayalı ayrımcılığın tüm biçimlerinin ortadan kaldırılmasına yönelik sözleşme çerçevesinde sunduğu dönemsel raporu incelemiştir. Ben o dönemde Türkiye'nin 10 yıllar boyunca kaydettiği ilerlemeyle ilgili ne kadar büyük bir hayranlık beslediğimi belirtmiştim. Bence bu ilerlemenin çok da doğru bir şekilde modern Türk ulusunun atası Kemal Atatürk tarafından savunulan ilkelerin uygulanmasına atfedilebileceği nedenin bu olduğunu söylemiştim. Şunu da söyledim ki benim görüşüme göre Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerinden bazıları ve özellikle de laik bir devletin oluşturulmasıyla ilgili olan ilkeler sayesinde Türkiye'de muazzam bir ilerleme kaydedilmiştir. Bununla birlikte Türkiye hükümetinin politikasındaki bir dizi muğlaklığa atıfta da bulunarak esefle şunu da ekledim ki Türkiye'de o dönemde yakın tarihte gerçekleşmekte olan gelişmelerden bazılarının beni kaygılandırdığını belirttim. Ve yine aynı zamanda bana öyle gelmekteydi ki Kemal Atatürk tarafından uygulamaya konan temel ilkelerden bazılarının tehdit altında, tehlike altında olduğunu gördüm. O dönemden bu yana Türkiye'deki durum gitgide kayda değer ölçüde kötüleşti. Şu anda hala devam eden darbe girişimi sonrası baskı süreci gerçekten çok ağır insan hakları ihlallerini beraberinde getirdi ve yüksek sayıda kişi doğrudan bu baskı sürecinde mağdur oldular. Ayrıca bu kişilerin aile fertleri ve onlara bağlı olan kişiler, onlara tabi olan kişiler de bu ihlallerden büyük ölçüde eziyet görmektedirler. Bunlardan ötürü büyük bir eziyet görmektedirler. Şunu açık bir biçimde net olarak ifade edelim ki bu Türkiye Tribünali, bu mahkeme hiçbir şekilde Türkiye'ye karşı düşmanca bir uygulama değildir ve yine aynı zamanda darbe girişiminde yer alan kişileri desteklemeye yönelik bir uygulama da değildir. Burada amaç sadece Türkiye'de yanlış giden şeylere dikkat çekmektir. Böylesi bir girişimdir. Ve burada şu anda Türkiye'de ağır insan hakları ihlallerinden mustarip olan ki çok sayıda böylesi kişiyi desteklemeye yönelik bir uygulamadır. Ve hiçbir şekilde biz bu mağdurların kaderine kayıtsız kalamayız, sessiz kalamayız.
Bu mağdurlar bizim bütün sempatimizi, merhametimizi hak ediyor ve umuyoruz ki Türkiye bu zorlu dönemin üstesinden gelecektir ve Avrupa'da hukukun üstünlüğüne dayalı bir şekilde yönetilen bir devlet olarak hak ettiği yeri alacaktır. Bu Türkiye Tribüneli tarafından incelenen insan hakları ihlalleri, işkence uygulamaları ile ilgili olmuştur. İnsan kaçırma, basın özgürlüğü ve yine aynı zamanda yargının tarafsızlığı, cezasızlık ve adalete erişim ilkeleriyle bağlantılı olmuştur. Bu bahsettiğimiz haklar temel insan haklarıdır. Bunlar geleneksel haklar ya da klasik haklar ya da daha yaygın bir şekilde sivil haklar ve temel özgürlükler olarak adlandırılmaktadır. Bu haklar hali hazırda 1789 tarihli Fransa İnsanın Hakları ve Yurttaşların Hakları Beyannamesi'nde ve yine aynı zamanda 1791 tarihli Amerika Haklar Bildirgesi'nde korunmuş ve savunulmuştur ve bütün bu haklara saygı duyulması gerekir ve bunun hemen ve herkes için yapılması gerekir. Burada ihlal edilen haklardan bazıları hiçbir istisnanın, hiçbir sınırlamanın, hiçbir derogasyonun ya da istisnanın olamayacağı düzenlemelere tabidir. Burada Avrupa Konseyi yönetimi 4 Kasım 1950'de Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzaladığında burada bu evrensel insan hakları beyannamesinde belirtilen belirli hakların toplu şekilde uygulaması için ilk adımları atmaya kararlı olduklarını belirtmişlerdir. Ve burada bahsedilen haklar bu sözleşmeyi imzalayan bütün taraflar için geçerlidir ve burada bir girişim yapılmıştır, girişim gerçekleştirmiştir. Burada amaç uluslararası anlamda bir yükümlülük çerçevesinde bu hakların garanti edilmesi ve uluslararası anlamda yargıya tabi tutulmasıdır. Ve bu haklar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin temelini oluşturan haklardır ve burada yasa olarak bağlayıcı olan kararlar yetkisine sahiptir bu mahkeme ve yine aynı zamanda bu sözleşme gerçekleştirildiğinde bu kurucu babaların, ataların hedeflediği ilkeleri yansıtmaktadırlar ve yine aynı zamanda devlet tarafları bu sözleşmeyi imzaladığı zaman bu konunun farkındadırlar ve sözleşme imzalarken onların parlamentoları da bu konunun farkındadırlar ve bu haklar herhangi bir şekilde ve belirli kaynakları gerektirmektedir ve bu kaynaklar olmaksızın onlar uygulanamaz ve bunun için belirli önceliklerin belirlenmesi gerekmemektedir ya da yine burada bunların adım adım gerçekleştirilmesi için belirli bir zaman çizelgesinin olması gerekli kılmamaktadır ve bu haklara riayet edilmesi gerekir ve bu sadece siyasi iradeyle yapılabilmektedir. Ve burada bu sözleşmeye taraf olan bir devlet burada bilerek, isteyerek ve kısıtlı bir şekilde bu hakları ihlal etmektedir ve bu şoke edici bir durumdur. Türkiye Tribüneli tarafından bulunan ihlaller gerçekten pervasız ihlallerdir, ağır ihlallerdir. Bunlar sanal ya da potansiyel değil, bunlar gerçektir. Sadece prosedüre de muhakemeye dayalı değildir. Bunlar genel ölçüde somut içerik taşımaktadır. Bunlar dolaylı değil, hep doğrudur. Ve doğrudandır ve yurt dışında gerçekleştirilen insan kaçırma ihlalleri, insan kaçırma uygulamaları hariç olmak üzere bunlar ülke dışında değil, genellikle ülke içinde olmaktadır.
Burada bu sözleşmeye taraf olan ülkenin sınırları dışındaki kişilerle değil, bunun sınırları içerisindeki olan kişilerle ilgilidir ve genellikle bu sözleşmeye üye olan ülkenin vatandaşlığına sahip olan kişileri içermektedir ve hukuka dayalı bir şekilde o bölgede yaşayan kişileri içermektedir ve aynı zamanda bu sözleşmenin teleolojik ya da dinamik bir şekilde yorumlanmasını gerektirmemektedir. Ve burada başka bir soru gündeme gelmektedir. Türkiye'de gerçekleştirilen insan hakları acaba insanlığa karşı işlenen suçlar niteliğinde taşır mı? Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kapsamının ötesine geçmektedir. Ve burada olumlu bir yanıt verilmesi söz konusu olursa bu soruya, bunun Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından incelenmesi gerekir. Bu da Lahey'de bulunmaktadır. Ve burada Avrupa Konseyi'nin bir üye devletiyle ilgili böyle bir sorunun gündeme getirilmesi kendi başına çok kaygı verici bir gelişmedir. Şunu merak edebiliriz. Acaba Türkiye Tribünal'in gerçekten kurulması gerekir mi? Acaba Strasbourg'daki AİHM kendisini daha yüksek sesle, daha net bir şekilde burada Türkiye'nin sözleşmedeki ana hakları ilişkin bu pervasız ihlaline karşı görüşünü beyan edemez mi? Hepimiz biliyoruz ki çok sayıda, yani binlerce bireysel başvuru yapılıyor. Mahkeme çok sayıda konuyla ilgili dosyaları ele almakla meşgul ama diğer, yani sözleşme imza alan diğer devlet tarafları neden böylesi devletler arası bir uygulama yapmadı, bir başvuru yapmadı? Bu uzun süre boyunca karar beklemek söz konusu olsa bile devletler arası bir başvurunun AİHM'ye yapılması Türkiye'ye mevcut insan hakları sicilinin Avrupa Konseyi bir üye devlet olarak ve Avrupa Birliği'ne aday bir ülke olarak kabul edilemez olduğuna ilişkin Türkiye'ye net bir sinyal gösterecektir, gönderecektir. Bazı kişiler bunun en azından kısmen bir şantaj sonucu olduğunu belirtebilir. Bu Türkiye tarafından diğer devletler, üye devletlere karşı, özellikle de Avrupa Birliği üyesi olan devletlere karşı bir şantaj taşıdığını, bunun sonucu olduğunu söyleyebilir. Burada yasa dışı göçün burada devlet sınırları üzerinde büyük bir baskı yarattığını biliyoruz. Ve aynı zamanda Avrupa Birliği üye devletlerinin getirdiği prosedürler sonucunda bu üye devletler göç baskısıyla yeterince etkili bir şekilde başa çıkamamaktadırlar. Ve burada ülkelerin bu dış sınırları korumak üzere işbirliği yapması gerekir. Burada Avrupa'ya yasa dışı olarak gelmek isteyen çok sayıda aday bulunmaktadır. Dolayısıyla AB dışındaki AB komşuları bu konuda kolaylaştırıcı etki gösterebilirler ve bu da baskıyı büyük ölçüde artırmaktadır. Ve dolayısıyla AB dışındaki bu ülkelerin Avrupa Birliği'ni yasa dışı göçmenlerle doldurma kapasitesi vardır. Yakın tarihteki örneklere bakacak olursak şantajla ilgili İtalya'ya karşı Libya, Ceuta ve Melilla'ya karşı Fas ya da Litvanya ve Polonya'ya karşı Belarus'un tavrı ve yine Yunanistan'a karşı Türkiye'nin tavrı bu yasa dışı göçmenlerle ilgili uygulamaları örnektir.
Bu durumlarda Türkiye'deki insan hakları ihlallerinin ciddiyetinden bağımsız olarak Avrupa Konseyi'nin diğer üye devletlerinin de Türkiye'ye karşı Türk vatandaşlarının insan haklarını savunmak üzere bir tavır almaları gerçekten beklenemez. Yani beklenmesi çok zordur. Bu üzücü bir durum olsa da mevcut durum budur. Haznama doğru bir durumdur ve gerçekten samimi bir şekilde şunu umuyoruz ki Türkiye Tribüneli'nin faaliyetleri sayesinde Türkiye'deki insan hakları durumunun iyileşmesine katkıda bulunabileceğiz. Bu nedenden ötürü bu çabayı uyguladık, gerçekleştirdik ve gerçekten bu noktada bu gerçekleştirilen tribünelin, Türkiye Tribüneli'nin başarısına katkıda bulunan herkese içtenlikle teşekkürümü sunmak istiyorum. Halihazırda Rektör Van der Waal kendi teşekkürlerini takdim etti kendisi Gent Üniversitesi Rektörü olarak ve yine dün de yapıldığı üzere Tribünal Başkanı burada işbirliğinde bulunan bütün kişilere teşekkür etmişti ve yine aynı zamanda Profesör Van der Noten koordinatör olarak burada kendi teşekkürlerini sundu. Özellikle de tribünal üyelerine ve yine François Tulkens, Giorgio Malinverni, Redi Bianco, Laurent van der Westhuizen, Angenita Bayens ve John Pace. Hakimler olarak sizin sayenizde bu tribüneli başarıya ulaştırdık. Hepinize teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Sadece tek bir kişiye tekrar teşekkür etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu da koordinatör, bu tribünelin koordinatörü Profesör Johan van der Notte. Kendilerine teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Kendisi 2 yıldan uzun süre boyunca yılmaz bir şekilde bu tribünelin başarıya ulaşması için canla başla çalıştı. Ve kendisi enerjisini, bilgisini ve akademik ve siyasi itibarını bu tribünelin hizmetine sundu ve kendisine en içtenlikle teşekkür etmemiz gerekiyor. Yaptığı bütün çalışmalar için teşekkür ediyoruz tekrar. Hepinize çok teşekkürler.